Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <laughs> ya Survival oynayacağız diyordum. Survival Pool, Survival Endless oynayacağız. Benim şu an beynimin çalışma şekli. Bunları koymamın nedeni o zaman birazdan şimdi göreceksiniz ya da. Evet. Allah. İleriki levellerde çok kötü şeyler olacak vallahi. Korkuyorum ya. Ne kadar tatlıyım. Boynum gitti. Boynum gitti. Şu an beynim nasıl çalışıyor acaba? Kendi beynim nasıl çalışıyor? Beynim, beynim, beynim. Var, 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 var. Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear, Ferdi Fazbear. Gazete okuyan Daisy. Mahmut. Mahmut. Daisy. Daisy çıldırıyor. Abi neden yapıyorsunuz? Çok eğlenceli. Buraya mı koymuşum? Ne kadar da bok gibi yere koymuşum. Allah, bizim Beyvin gitti. Bir bak. Dido.
Dikkat edin arkadaşlar, canavar geliyor. Eşek, ne canavarı lan? Zombies, zombie. Zombies vs. Plants. O da bence daha kötü. Oh, bütün yerler pumpkin, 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 pumpkin. Emin misin kardeş? Oh, çok yoruldum ya. Hadi gelin. Hadi gelin adamsanız. Kafes dövüşü. O bu ne be? Oğlum eşek. Hayır hayır hayır. Hay Allah. Götür. Neden böyle bir şey var? Var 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 var. O bir şey. O bir şeyinden şeyine. Hadi bakalım. Hadi bakalım. İlk tonata toslama challenge. Top challenge. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast. Beast, Beast, Mr. Mr. Beast. Arkadaşlar şu an kıyamet kopuyor. Sakın bu location'a gelmeyiniz. Ondan sonra location'da ölürsünüz he. Haberiniz olsun. Neden böyle bir location var? Neden burada geliyorsunuz? Keşke hep havuzda gelseniz. İkinci tur ne ara oldu? Also Survivor. Hepimiz aynı. Hay Allah belanızı. Heh, bunda gitsin de düşsün ama. Abi neden beni yiyorsunuz hep? Sevdiniz mi?
Oğlum bu imitatorlar da ne güzelmiş. Şimdi biz boku yedik. De nasıl çıkacağız bunların içine? Of. Hay Allah siz. Bela, başa bela var oldu. Bence zombilerden nefret. Ya ne yaptım ben geri? Hay Allah ya. Bismillah. Demir demir demir. Arkadaşlar buraya geçemezsiniz. O sırada zombi. Bottom to life, for me life, I, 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 hay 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 hay. Na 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 na. Baru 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 baru. Faruk. E bunu nasıl yediniz? Oğlum bu kadar mı açsınız ya? Yemin ederim ki bu kadar aç olan insan görmedim. Tapır tapır to. Tek hamlede yediler. Hay Allah bismillah. Nasıl bir pipilasın la? Hay bismillah. Bismillah bismillah. Bismillah. Benim yapabildiğim hareketler in the chicken oğlum. E şimdi ben bunu kalıpla kapladım. Ne yapacağım? Beyin bedava. Beyin 5 lira. Ne yapacağım? Ay benim kendi kafamı.
Arkadaşlar böyle bir durumla karşılaşırsınız 412 5 milyon arayın arayın. Arayın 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 arayın. <sighs> Yeter ya, yeter be, yeter be. O kadar şey gibi şey oldunuz he. Double G. Double, double G, double G, double G, double G. Allah. Ya buradan geliyor. Şu şu. E ben burada ne yapacağım? Bizim bonbonlar da gitti. Hadi. Ha, kattayız var doğru. Ama biz burada sıçtık. <coughs> Sıçarsak ne olur? Tam bula bula bu saati bulmuş. Allah bismillah. Sakın yapmayın onu. Sakın yapmayın. Yapanı döverim. Vallahi. Cattail işini bıraktı. Aa. Yemin ederim şu Crazy Dave'in bahçesini korumaktan sıçıyorum ya. <clears throat> Max benim evdeki düzen. Oğlum evini toplamaya gel. Bu ne ya? Bu ne Allah'ım ya. Nasıl yediniz be? Nasıl? Ah, yeter ya, yeter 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 lütfen. <laughs> Şu şarkıdan da bıktım be. Bıktırdınız beni abi. Al al ne bakıyorsan ye. Şimdi yersin he? Anladın mı? Günah. Ayıp günah ya. Bana ya. Ayıp günah. Elindekinin değerini bileceksin. <clears throat> Çok güzel bir dersti değil mi? Bok gibi bir dersti. Oğlum bu ne ya? Hadi ısıra ısıra, osura osura yiyin. Osura osura. Annen osura osura ye demiştir. Aklıma ne geliyor? Hadi bir devam. Dı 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 dı, bir sıçtı, sıçtık mıştık pıştık.
Temizle artık. Temizle artık. Temizle artık. Hadi be ya, sıkıldım be. Heh, sonunda. Gargantuar gelirse sizin. Allah belanı. Dam. Dam dam. Don dam don. Spike Feet. Osuruyor mu? Tut yine de ama Didi Derdan. Mr. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Mr. Beast, Mr. Beast. Is Mr. Best. Mr. is the Beast. Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ne alaka? Nereye bu kadar kostu? Ha, hay Allah. Sadece bir tane derdine derman Spiderman ne olmuş be? Abi o kadar can götürmek canım kakası. Hay Allah. Şimdi de bu geldi. Ne yapacağız bununla? Heh, neyse bunu çık çık baby yaparız. Çık çık. Sadece amcamla yolculuğa çıkmışımdır. <clears throat> Elmas bulduk. Dorun barun barun norun korun morun çorun. Morun.
Mineral, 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 mineral. Arkadaşlar sakın bu yöntemi denemeyin. Osurmaya çalışmayın yani. Sadece bir gün. Sadece bizim çiftlikteki normal bir gün. Devam. Hemen geliyorum. Kapı! Kapı kapı kapı. Allah. Pardon. Kulaklık düşmüş. Kendi ellerimi ben şeyimi ya. Oğlum bunu da mı alıyorsunuz ya? Her boku da alıyor bunlar ya. Alamıyorlar. Doğru ya. Beynim çalışıyor mu benim? <laughs> Bir derman. Buradan geliyor. O şeylerin kafası bok geçiriyor. <laughs> Tekerleklerimi patlatıyor. Yok artık be. Geç. Geç ol. Shoulder. Bar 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 bar. Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. Beast. Bunun bir tane şey mi gitti yoksa? Evet, gitmemiş. <clears throat> Biraz zeka lazım bunun için. Ama sende yok o. Oğlum neden buraya geliyorsun ki? Bu ne ya? Arkadaş bunu anlamadık. Buraya hemen ultra spike rock koymam lazım yoksa Allah'ım sana geliyorum. Domparım. <coughs> Hadi bakayım. Öl. Nasıl geliyorsun?
Nam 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 nam. Imitator. Bunu neden hep ağlatıyorsunuz be? Çocuk üzülmüş. <coughs> Hadi iyi geceler. Survival and Endless. Hay ben senin survival'ını da bu gargontorunu da yan yana Tamburun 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 dey dandurun dandurun hay ben senin. Zomboni sıçıyordu eskiden. Sıçıyor. Dur dur dur. Imitator Blubber. Lovler, Lovler, Clovler, Chlovler. Spiderman, derdin derdin didi derdin. Ay ben kendi kafamı ya. Neden iki tane blower aldım? <coughs> İşte biraz beyin lazım benim. <laughs> Arkadaşlar Mr. Beast izliyordum. Spike Rock. Spike Rock yardım et bana. Benim gördüğüm. Oyunda benim gördüğüm. <coughs> O sırada gerçekte. <coughs> Bu turda öldüm mü? Bence de öldüm. Biraz beynim olmadığı, beynimin sıkıntılı olduğunu anladım işte. Herkes zaten öyle söylüyor. <coughs> Neden hiç böyle edit yok diyenlerin kafası çok iyi. Neden mi? Çünkü ben edit yapamıyorum. Editim çok kötü oluyor. <coughs> Orada abone dilenmeyi unuttuk. Hadi abone olmayı unutmayın. Abone tuşuna basın yoksa çok kötü şeyler olur. Allah Allah. <coughs> Benim beyin var mı ya? Amına amına. Baka baka.
Oğlum masraf ediyorlar. Ayıp. Ayıp. Ha, ekmeği tek hamlede bitirdiler be. Oğlum ben daha iki hamlede bitire. Şimdi de sunflower'ı yiyorlar. Afiyet. Neden afiyet olsun diyor. <coughs> Beyin biraz bok kalitesine düşmüş. Beyin yemek istiyorsanız bok yiyin. <coughs> Ay Allah belanızı. Koysana. Yemin ederim benim klavyemin boku yok ya. Ver yanıma. Lili. <coughs> Nerdine. <coughs> Merhaba. Neden buraya? Allah'ım ya. Ya Rabbiler içinde ölüyordum. Cinciller yedim. Fısıs baby'ler geliyor. Daraba, beyin lazım biraz bu oyun için de. Benim beynim var mı ki? Heh, şimdi gargantuarlar da geliyor. Bize sıçtırttı bunlar. Neyse bunları öldürüyor ya. Sihirli kelimeler. Ah, yeter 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 ya. Öldü. Yeter yeter yeter. Ulan yeter. Oğlum 4 yaşındayım, bu kadar beyinsiz değilim değil mi ya? <clears throat> Neden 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 Allah'ım. Bir yardım et be. Şimdi al. Al, iyi misin? Al. Dondurayım da donun donsun. Ehe. Eh işte. Şu zombileri öldürmeyeceksin mi? Al ye. Al ye. <clears throat> Israf. Nimet.
Aa, doğru ya. Son. Yeter. Oğlum neden şimdi yapıyorsun? <coughs> Bunu mu istiyorsun ya? Sadece biraz beyin. Beyin kalmadı. Oğlum bende beyin yok ki. Nasıl yiyorsunuz? Şöyle şöyle. Şunu öldürün lan. Öldür. Yoksa öleceğiz bak. Bak orada yatıyorlar yatıyorlar. He, şimdi biz nanayı yedik. Şimdi kırmızı gözlü çıkacak. <coughs> Kırmızı gözlü, kırmızı götlü. Kırmızı gözlü abi, özür dilerim. <coughs> Neden hep bunu yapıyorum bilmiyorum da buraya neden geliyorsun Einstein? Einstein ne alaka? Einstein'ın 432 5 milyon tane beyni vardı. Ve 5 tanesi bana lazım. Şimdi biz nanayı yemedik mi? Ham ham yapacağım şimdi. Ham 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 ham. Abi iş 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 iş. Abi bir başarım kazan, tamam mı? Yorum mu? <coughs> Ben öldüm. Çünkü ben benim son kalan beyin hücreleri. İşte ben öldüm. Afiyet olsun. Oğlum bu ne ya? Hay bismillah. Şükür ediyorum ki böyle dünyada değiliz ha.
Arkadaşlar şunu göstereceğim de öldüm öldüm. Da burun dam burun dam burun dam burun. Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini. Erim, erim, bam. Abi sakallı. Sakallı gol yabani. Patataman. Dar dar bu. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Hepinize görüşmek üzere. Bye bye.